Milletvekili. Ha? Milletvekili. Ne? Oradan mı çıkalım? Milletvekili. Milletvekiliyim, ben de geleceğim. Ben de geleceğim. Ben de geleceğim. Beni de alacaksınız.
iki yüz yirmi iki yüz on komiserim.
Beni de alacaksın. Vicdansız edersin beni. Beni de alacaksınız. Beni de. Ben de halkımla gideceğim.
Gel gel.
Ben de halkımla gideceğim. Ben de geleceğim. Ben de.
Devam et. Devam et.
Ben de gideceğim. Ben de geleceğim.
Ne söyleyeceksiniz? Müdahale etmek istediniz.
Üzerimize araba sürüyorlar. Masum çocukları taciz ediyorlar. Bir şey yoktu burada. Polis illegal.
Siz müdahale ettiniz.
Polis illegal.
E, otobüse müdahale ettiniz.
Polis illegal. Halkım legal. Çocuklara işkence ediyorlar. Polis illegal.
Ya ara sokaklarda gözaltı mı oldu ara sokaklarda?
Yasa dışı olan polistir. Göz altında kızlara taciz ediyorlar. Çocukları diyorlar. Otobüse binmek isterken beni ezmeye çalıştı.
Geri gelin arkadaşlar.
Ve cama vurunca da elim kırıldı.
Geri gelin, geri gelin. Efendim ne oldu elinize?
Otobüsün camını, üzerime gelince cama vurdum, elimi kırıldı. Otobüste tacizler var.
Kaç kişi varmış gözaltında?
Üç arabaydılar, ben de gideyim. Halkım da beni de götürün diyorum, otobüs beni ezmeye çalışıyor. Bu faşizmdir. Yasa dışı olan polistir. Yasanın içinde olan benim halkımdır. Hesabını da soracağım.
Sayın Vekilim, bir ambulansa gidelim isterseniz.
Bir şey olmaz. Geri gidin. Geri gidin. Ayıptır. Çık devam et.
Vur abi vur.